Düzce Belediyesi 2022 yılı içerisinde muhtelif mahallelerde mevcut parkların tadilatlarının yanı sıra yeni park yapımlarına hız verdi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, belediye birimlerinin çalışmaları neticesinde yapım çalışmaları tamamlanan ve devam eden park alanlarını ziyaret etti. İlk ziyaretini Konuralp bölgesinde yapımına başlanan Konuralp Gazi Parkı'nı gerçekleştiren Başkan Özlü, çalışmaları takip ederek parkı kullanan vatandaşlarla sohbet etti. Ardından Terzi Aliler ve Çiftepınarlar mahallelerine kazandırılan muhtarlık binalarını gezen Başkan Özlü, yeni binaların hayırlı olmasını diledi. Başkan Özlü daha sonra beraberindeki heyetle birlikte Arap Çiftliği, Şıralık, Beyciler ve Karacahacı Musa mahallelerindeki park alanlarını ziyaret etti. Karahacı Musa Mahallesi parkı incelemesi esnasında ilkokul öğrencileriyle bir araya gelen Başkan Özlü, park alanına geçerek öğrencilerle birlikte parka fidan dikti. Başkan Özlü son olarak Camikebir Mahallesi eski film platosunun bulunduğu alanda yapılması planlanan 23 Nisan Parkı'na geçerek alan incelemesinde bulundu ve proje detaylarına yönelik bilgi aldı.